Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on bir Mayıs Çarşamba akşam yirmi bir kırk dokuz sularındayken kısa vadeli altın, gümüş, dolar, bitcoin borsa analizine dünkü kaldığımız yerden devam edeceğiz. <clears throat> Evet, dünkü analizde oldukça geniş bir değerlendirme yapmıştık. on iki on üç günün değerlendirmesinde de bunu dahil etmiştik. Şimdi bugünkü duruma bakarsak, dünkü analizde ons altın ve gram altında yaptığımız özette şunları söylemiştik. Ons altında bin sekiz yüz elli üç altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Altın ons dört kere yukarı doğru deneme yaptı. Bu on iki gün içerisinde, ancak her fırsatta yatırımcılar bunu satış fırsatı olarak gördü. Şimdi alım fırsatı olarak bin sekiz yüz kırklar, bin sekiz yüz otuzlar görülecek mi demiştim arkadaşlar. Yarın izleyelim demiştik bunu. Kaldı ki daha ben yayını bitirmeden herhalde arkadaşlar bin sekiz yüz otuz ikilere kadar bin sekiz yüz kırklar görüldü ama oradan bir tepki alımı geldiğini görüyoruz. Gram altında ise dokuz yüz T L'den zayıf bir yükseliş trendi mevcut demiştim. dokuz yüz T L stop olmak üzere risk alınabilir tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan ve sonrasında da destek dirençlerden sonra yayını tamamlamıştık. Şimdi ons altın grafiğine bakarsak arkadaşlar, evet burada bin sekiz yüz otuz beşler kırklar civarından benim çizdiğim ana destek noktası bin sekiz yüz kırklar kırk üçler civarındaydı ve bu bölgeye yakın noktadan bin sekiz yüz otuz yedi otuz sekiz bölgesinden bir tepki gelmiş vaziyette. Şu an için bin sekiz yüz elli birler civarındayız. bin sekiz yüz elli üçleri ben önemsiyorum demiştim dün arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde bir kapanış en azından olumlu bir tarafa doğru bizi çevirir. Ancak ben halen düşüş trendinin burada devam ettiğini ama ilk dönüş sinyalinin e, gelmek, yani şöyle diyelim arkadaşlar, toparlanma sinyali burada gel, geliyor gibi gözüküyor. Eğer yarın da bin sekiz yüz elli üçlerin üzerinde kalırsak e, bu hareket yavaş yavaş yukarı doğru dönüyor diye bahsedebiliriz. Şu an için ben yükseliş trendinin başlamadığını söyleyebilirim ama bin sekiz yüz elli beş ile elli beş ile altmış arasındaki bölge benim için kritik. Dolayısıyla bin sekiz yüz elli beşlerin altında kaldıkça düşüş trendi devam eder ama toparlanma sinyalleri görüyoruz arkadaşlar. Bakın şurada bir e, dip çalışması var. E, R S I tarafında bir e, toparlama var ama diğer göstergelerde ise biraz daha beklenebilir. Yarın önemli e, bir gün yine olabilir çünkü bu toparlanmanın devamı gelmesi gerekiyor. Toparlanmanın devamı gelirse arkadaşlar sert bir yükselişle beraber bin sekiz yüz yetmişler yetmiş beşlere doğru bir hareket, hatta bin sekiz yüz seksenlere doğru bir hareket önümüzdeki birkaç gün içerisinde gelebilir arkadaşlar. Ama şu an dediğim gibi e, risk alma noktasında dediğim gibi burada arkadaşlar bin sekiz yüz kırklarda bir parça alınabilir. Eğer orada e, oranın altında bir kapanış gelirse stop loss çalıştırılmalı. E, o ufak miktarda da yapılabilir veya parça alalım.
Birinci parça, ikinci parçada bin yedi yüz seksenlerden tekrar dönüşte e, üçüncü parça olarak devam edip yukarı doğru gidip gitmeyeceği analiz edilmeli. Zaten bu hareketten sonra arkadaşlar şöyle bir hareket olması beklenir. Burada da eğer e, tekrar aşağı dönersek bu sefer arkadaşlar bu düşüşün onayı daha da aşağılara gitmesi söz konusu olması beklenir. Ama şu an e, arkadaşlar bu ana trend, o ana trendi renklendireyim. Pembe yapayım. Evet. Pembe, magenta neyse arkadaşlar rengi. Bu renk üzerinde kaldıkça e, biz e, ons altında arkadaşlar bizim hedefimiz bin sekiz yüz doksanlar olmalı. Burada stop loss noktası bin sekiz yüz kırk diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde aktarayım. Ancak yükseliş trendi başladı mı? Hayır, başlamadı. E, kısa vadede bin sekiz yüz seksenler gelme ihtimali var ama dediğim gibi bin sekiz yüz elli üç e, hatta elli beşlerin altında kaldıkça ben yükseliş trendine girdik diyemem. Ve ons altında da dünkü e, yayında da verdiğimiz son durumda düşüş bin dokuz yüz yetmiş yediden başladı demiştik. Trendimiz benim analiz sisteme göre ve halen devam ediyor. Bir kıpırdanma var. Bakın burada da olmuştu. bir, iki, üç e, deneme sonrasında başarısız olmuştuk. Hatta burada da dört. E, şu an yine beşinci denemeye doğru gidiyoruz. Bakalım neler olacak yarın e, takip etmek gerekiyor. Peki gram altın tarafına geçtiğimizde gram altın tarafında dünkü yaptığımız özette söylediğimiz gibi arkadaşlar dokuz yüz T L'den bir zayıf yükseliş trendi var demiştik. Eğer dokuz yüz beşlerin dokuz yüz yedilerin üzerinde bir kapanış gelirse o zaman güçlü trende dönebiliriz diye ben bunu yine Twitter sayfamdan da bahsetmiştim. Hemen bakalım. <clears throat> Evet, dokuz saat önce yani on iki buçuk saat, saat, saat sularında yazmıştım. dokuz yüz T L'den dün zayıf bir trend başlamıştı bana göre. Bugün artık güçlendi diyebilirim. dokuz yüz yedi T L üzerinde kaldıkça hedef dokuz yüz yirmiler olarak e, beklenir diye aktarmıştık. Bugünden bile arkadaşlar dokuz yüz on beşler geldi ve dokuz yüz yediler üzerinde miyiz? Evet arkadaşlar, dokuz yüz yediler üzerindeyiz. Dolayısıyla burada artık trendimiz güçlü diyebiliriz. Ve dün hatırlarsanız gram altında da sinyal tablosunda da dokuz yüz T L'yi işlemiştik. Eğer güçlü tarafa geçersek bu zayıf emaresini sileceğiz işaretini demiştik. Ve bunu siliyorum arkadaşlar. Artık güçlü bir trendimiz burada mevcut. Hedefimiz dokuz yüz yirmi bölgesi diye e, tekrar edebilirim. Peki gram altın tarafına döndük arkadaşlar. Tekrardan burada döndüğümüzde e, arkadaşlar şu an için yükseliş trendinin devam etmesi için üzerinde kalmamız gereken seviyeyi ben size e, dokuz yüz altı dokuz yüz yedi olarak söyleyebilirim. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam edecektir diyebiliriz. Peki özetimize yapalım. Ons altında düşüş trendi bin sekiz yüz elli beş altında hatta elli altı altında kaldıkça devam eder. Ancak bir toparlanma mevcut. Yine kapanışa bakmamız lazım. En azından elli üçün üzerinde olursa benim için daha da iyi bir durumu gözükür. Destek bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz kırk bir, bin sekiz yüz otuz iki, arada bin sekiz yüz otuz yediyi de yazalım. Direnç bin sekiz yüz elli üç, bin sekiz yüz altmış, bin sekiz yüz yetmiş beş, bin sekiz yüz seksen. Gram altında dokuz yüz altı üzerinde kaldıkça yön yukarı ve bugün trend güçlendi diyebiliriz arkadaşlar. Destek burada dokuz yüz altı, dokuz yüz üç, dokuz yüz sekiz yüz doksan sekiz. Direnç ise dokuz yüz on beş, dokuz yüz yirmi bir, dokuz yüz yirmi beş, dokuz yüz otuz. Evet, olay bu kadar diyebiliriz arkadaşlar. Kaydediyorum ve şimdi gümüş tarafına geçelim. Ons gümüşten başlayacağız. Öncelikle özetimizi değerlendirelim. Evet, dün demişiz ki arkadaşlar ons gümüşte yirmi iki dolar altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. E, gram gümüşte ise on altmış beş altında kaldıkça da düşüş trendi devam eder. Yani hem ons gümüşte hem gram gümüşte düşüş trendi devam ediyor diye ifade etmiştik. Şu an için baktığımda arkadaşlar burada e, halen ons gümüşte düşüş trendinin ben devam ettiğini düşünüyorum. Ve burada yirmi bir nokta sekizlerin üzerinde bir kapanış, yirmi bir nokta yetmiş beşlerin üzerinde bir kapanış gelmedikçe ben burada düşüş trendinin devam edeceğini e, aktarabilirim. yirmi bir buçukların üzerinde kalmamız arkadaşlar olumlu ama yükseliş trendinin başlaması için e, yeterli değil diye düşünüyorum. Burada da yine bir miktar kar satışı da şu an mevcut. yirmi bir nokta beşlerde tutunması olumlu karşılanabilir ama dediğim gibi günlük bazda düşüş trendi devam ediyor. Ons gümüş sinyal tablosunda da bunu ifade ettiğimiz şekilde yirmi beş nokta sekizden beri biz çok iyi bir e, düşüşten e, analiz sistemimiz korumuş oldu. yirmi altı dolardan yirmi bir dolara geldik. Yaklaşık arkadaşlar burada yüzde yirmi yirmi beşten bir e, bahsediyoruz. Şimdi gram gümüşe geçersek ise gram gümüş sinyal tablosunu da gösterelim madem açtık. Burada da en son sinyal on iki T L'den düşüş olarak belirtilmişti analiz sistemimizde. on otuz dokuzlara kadar geldik. Şu an on altmış üçler civarında geziniyoruz. Bakalım bugünkü trend durumu nasıl? Trend durumuna baktığımızda arkadaşlar on altmış beş altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demişim. Evet, bu bugün için de geçerli ve on altmış beşlerin kıyısındayız. Ama burada on altmışların üzerinde kalmamız arkadaşlar ilk toparlanma belirtisi burada da kendini gösteriyor ve şuradaki büyük kanalı Ben şöyle bir sarıyla artık belirteyim. Burası önemli olacak gibi gözüküyordu zaten. Artık iyice kendisi kanıtlamış vaziyette. Şöyle anlatayım. Bakın uzaktan da baktığımızda burada arkadaşlar bu kanalın içerisindeyiz artık. Bu kanalın içerisinden tepki verip yukarı doğru bir hareketlenme önümüzdeki günlerde olabilir. Bu noktada da hedef on bir yirmiler olma ihtimali bulunuyor. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mayıs ayının sonuna doğru veya Haziran başında on bir yirmiler, on bir on beşler gelme ihtimali bulunuyor. Ancak ben burada öncelikle on altmış beşlerin üzerinde bir kapanış görmek istiyorum. Şu an için düşüş trendi devam ediyor ama on altmış ve altından maliyet yapan arkadaşlar e, pozisyonlarını tutabilirler. Ne zaman e, stop loss yapılabilir arkadaşlar? on elli beşlerin altında stop loss e, yapılabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Bunu teknik olarak böyle söyleyebilirim. Ons gümüşte e, yirmi bir nokta yetmiş beş altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. E, ancak bir toparlanma var. yirmi bir elli üzerinde kaldıkça yukarı beklenti devam eder. yirmi bir elli altı e, alanlar için yirmi bir dolar stop. Bence tabii ki bu destek yirmi bir elli, yirmi bir nokta üç, yirmi bir dolar diyebiliriz şimdilik. Direnç ise arkadaşlar burada yirmi bir nokta yetmiş beş, yirmi bir nokta sekiz de yazalım. Çok arada bir değer ama yirmi iki, yirmi iki nokta üç diye gidiyor. E, gram gümüşte ise on bir altmış beşler altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Ancak on bir altmış ve altı, şöyle diyelim, on bir altmış üzeri olumlu. E, on bir altmış ve altından alanlar için on bir hatta on bir kırk stop olmak üzere yukarı hedeflenebilir. Eğer yukarı trend başlarsa Mayıs sonu Haziran başı on bir on beşler gelebilir. Evet arkadaşlar, tabii ki hem ons gümüşte hem de dolar T L'deki hareket burada belirleyici olacaktır. İkisinin etkileşimiyle beraber yine bir yükseliş trendi başlarsa hem ons gümüşte hem gram gümüşte burada on birli rakamları, on bir onlu rakamları görebiliriz diye aktarmak istedim. Peki dolar T L tarafına geçtik. Dolar T L tarafında arkadaşlar baktığımızda on beş otuz iki civarındayız. Dün de on beş otuz üçün önemine e, değinmiştim arkadaşlar.
Ve yine Twitter sayfamızda da bundan bahsetmiştik. Onu da gösterelim. Evet, dolar T L'de on beş otuz üç, on beş kırk iki dirençlerim demiştim. on beş kırk ikiden bir düzeltme gelebilir arkadaşlar. Şimdiden e, söylemek istiyorum. E, on beş otuz üç altında kapanış olursa on beş yirmi altıya geliriz demiştik. Şu an bakıyoruz arkadaşlar, bugünün en düşük rakamları on beş yirmi beşler. Hatta onu saymamamız lazım çünkü onu sonradan gördük mü? Yok arkadaşlar. E, karıştırmışım. Biz saat sekiz sularında on beş yirmi dördü görmüşüz. Yani bir kuruş, iki kuruş sapmayla beraber şu an e, bir düzeltme içerisine girmiş ama trendin yönü halen yukarı. Yani şu, şu an tamamen kar satışları var ve bu kar satışlarının arkadaşlar e, olarak algılanması için on beş otuz bir artık benim bugün için e, güçlü trendin devamı için rakam. Yani şöyle yazalım. on beş otuz bir üzeri kaldıkça güçlü trend, yani sadece kar satışı. Ve sonrasında ise arkadaşlar burada on beş yirmi üzerinde kaldıkça yön yukarı. Destek dirençleri de arkadaşlar verirsek on beş otuz bir, on beş yirmi beş, on beş yirmi, sonrasını çok fazla vermeye gerek yok diye ifade edebilirim. Direnç noktasında da on beş otuz üç, kırk iki elli diye gidiyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde aktaralım. Biraz yazıyı büyütsek daha mı iyi olur? Şöyle oturtturalım. Şimdi arkadaşlar dolar T L'de bizim dolar sinyal tablomuzu da bir açalım. Dolar günlük sinyal tablomuz arkadaşlar on dört altmış üçten başlayan yükseliş sinyalimiz. Bakın burada geçmişte de bir e, sinyal tablomuz mevcuttu. on dört altmış üçten sonra on dört yetmiş, e, pardon on dört seksen iki hedeflemiştik. Sonrasında on dört doksan iki. Bakın bu rakamlar hepsi de bir e, etki yarattı. Bakın burada hemen hemen biraz daha üstte etki yarattı. Bir direnç gördü en azından. doksan ikide etki gördü. otuz üçte görüyor. kırk ikide de muhtemelen bir etki veya bir kar satışı görecektir diye düşünüyorum ve burada da sinyalimiz oldukça başarılı. Yani şöyle bir kaba hesap yaparsak on beş otuz sekiz bölü on dört altmış e, hesabı yaparsak bakın şu noktadan hatta kırk sekizi bile almıyorum. E, elliyi alalım. Burada yüzde altılık bir yükselişi analiz sistemimiz dolar T L tarafında da yakalamış vaziyette diyebiliriz. Şimdi bir de dolar endeksine bakalım yurt dışı piyasaya. Dolar endeksine baktığımız arkadaşlar şu an günlük bazda yükseliş trendi devam ediyor ama biraz yataya sarmış vaziyette. Ama yüz üç buçukların üzerinde kaldıkça dolar endeksinde yükseliş trendi devam eder. Euro e, sterlin soran arkadaşlar oluyor. İsterseniz ona da bir sonra bakalım. Euro U S D'ye bakalım öncelikle. Euro U S D'de halen hareket zayıf. Dolayısıyla dolar e, Euro'ya göre daha kuvvetli diyebiliriz. Euro Türk lirasına baktığımızda ise arkadaşlar burada da yükseliş trendi devam ediyor ve e, yine sabah saatlerinde de e, yazmıştım diye hatırlıyorum ama dün de olabilir. <clears throat> Evet, burada yayını çok uzatmamak için arkadaşlar geriye gitmek istemiyorum. Ee, şöyle yapalım. Biz burada arkadaşlar on, on altı yirmi beşlere doğru bir hareketin devam etmesi söz konusu olabilir. E, direnç noktalarına yaklaşıyoruz. Dolayısıyla on altı yirmi beş on altı otuzlara dikkat etmeniz gerekiyor Euro tarafında diyebilirim. Sterlin tarafında çok hızlıca bakalım. Yani her gün yapamıyorum maalesef zaman sıkıntısı yüzünden. on dokuz onlar, on dokuz on beşler gelme ihtimali burada bulunuyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi borsa tarafına geçelim. Borsa tarafında arkadaşlar dün de grafiği çok beğenmediğimi e, sizlere aktarmıştım. iki bin dört yüz yetmiş beşler e, yükseliş trendinin devamı için gerekliydi ve ben bugün için e, düşüş trendine geçildiğini düşünüyorum. Eğer arkadaşlar burada iki bin dört yüz elliler e, kırılırsa borsa İstanbul'da arkadaşlar ben e, iki bin dört yüz hatta daha alt noktalara gidebileceğini düşünüyorum. Lütfen dikkatli olun. Borsa tarafında ben çok iyimser değilim. Ee, özellikle aylık bazda baktığımda e, ortalamalardan uzaklaşmışız. E, dolayısıyla iki bin üç yüz ellilere doğru bir düzeltme gelebilir. E, yine haftalık bazda da baktığımda iki bin dört yüz yirmi e, bugün zaten e, bu hafta zaten test edilmiş durumda. Eğer iki bin dört yüz yirmiler kırılırsa daha da alt noktalara iki bin üç yüzlere doğru gidebiliriz diye ben düşünüyorum. Ya, enflasyonist ortam olmasa arkadaşlar Borsa İstanbul çok sert düşer. Çünkü yurt dışı e, hareketiyle beraber. E, şu olabilir. E, kaç gündür dayanıyor. Biraz daha dayanır. E, yurt dışı borsalar dengelenirse o zaman e, borsada mecburen yukarı doğru tepki verecektir. Bunu e, yurt dışı ile beraber takip etmenizi öneririm. Şöyle bir bakalım yurt dışı piyasalara da e, incelersek orada da benim bir grafiğim vardı aslında. Bilmiyorum burada duruyor mu? Burada durmuyor arkadaşlar. Twitter'da yaptığım, evet yirmi altı Nisan tarihinde yaptığım sarı bölge benim hedef noktamdı. E, üç bin sekiz yüz ile dört bin arasıydı. Şu an için arkadaşlar e, A B D borsalarında en düşük üç bin dokuz yüz kırkı gördük. Halen de düşmeye devam ediyor. E, yani dip noktaya yaklaşmış ama arkadaşlar sanki birazcık daha gidecek yeri var. O bölgeye de yine üç bin sekiz yüzler olarak e, görebiliriz. Ama tabii ki orası kesin döneceği nokta demek e, bir teknik analize veya teknik analiz yapan bir insana yakışmaz. Dibin dibi olduğu için şu an için düşüş trendi devam ediyor demek gerekiyor. Peki Bitcoin tarafına Geçtiğimizde burada ben e, dün de belirttiğim gibi yirmi yedi binler, yirmi sekiz binler benim için önemliydi. Halen düşüş trendi devam ediyor. Sabah saatlerinde de yine e, yanlışım yoksa bakalım. Evet, Bitcoin'de yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bin hedefimiz vardı. Oraya hemen geldi. E, akşama duruma bakalım demiştik. otuz bir bin sekiz yüz altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştim ama burada yazmış mıydım? Evet, Bitcoin otuz bir bin sekiz yüz altında kaldıkça heyecana gerek yok. Hatta bunu retweet yapalım. Yani düşüş trendi devam ediyor demiştik. Ben yirmi yedi binler e, seviyesine doğru tekrardan bir e, atak olabileceğini, e, böyle bir ihtimal olduğunu düşündüğüm için biraz daha beklenebilir arkadaşlar. En azından bunu söylemek istiyorum. Peki burada yayınımızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, ve burada da yine teknik analiz eğitim konusunda bilgi almak isteyenler için bir mail adresimiz var. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.